Tatam!
Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün kamping yapacağız. Gördüğünüz gibi başlangıçta çadır aldık.
<laughs> Çabuk çabuk çadırımızı kurduk. Değil mi anneciğim?
Daha sonra şimdi gideceğiz denize, çünkü çadır kurmaktan terledik.
Evet. Bakalım 24 saat kadar çadırda neler yapacağız biz. <laughs>
Ne yapabilirim, çok rahatlar. İlk zamandır kampinge gidiyorum hayatımda. 9 yıl hayatımda ilk zamandır kampinge gidiyorum.
Evet. Çadırımız da güzel. Renkleri de çok güzel.
Hem de en sevdiğim renk var.
Değil mi anneciğim?
Mavi, mavi, masmavi, gözleri boncuk da mavi.
Mavi. İyi tamam hadi. Kolay gelsin o zaman.
Her şeyi yerlerine koydum da denize giriyorum ha. Ve mangalı yakmaya başladık.
Sence akşam eve gider miyiz gitmez miyiz?
Mi?
Yo, ben geldim gitmem artık. Babalar günü hediyemi sonuna kadar kullanacağım.
<laughs>
Siz alın arabayı gidin. Ben yalnız kalırım.
Ben yarın öğlen giderim.
Siz alın arabayı gidin, ben yalnız kalırım.
Ben burada 25 gün kalırım.
Kızına da kıyamaz be.
Kim o?
Sen patates cipsi her türlü yapılır diyorsun ha.
Evet.
Ha, dışarı çıksam bile. Ha, dışarı çıksam bile babacığım her yerde yapar benim için.
Allah'ım babacığım.
Yaparım tabii. Biz her istediğimizi yeriz tabii.
Babacığım.
Kızım da yer.
Günler bakacağım.
Oo. <laughs>
Yağcılar da gidecek. Ha.
Evet, her yerde bulduğumuz dondurmacıyı burada da bulduk mu anneciğim?
Evet.
Babam yalada akıyor.
Nereden?
Akıyor. Yala.
<laughs> Yalayacak tabii ya.
<laughs> Dikkat et.
Evet. Güzel kamp değil babam. Dondurmacı servisi bile var.
Evet, olduğumuz yerde gün batımı. Kikirdeyen Serpil. Kikirdek Serpil.
Babam mayomun altı nerede?
Mayonun altını soran Boran. Bu da bizim ufaklık. Akşama doğru biz yalnız kalacağımızı düşünürdük ama insanlar aksine gelmeye başladılar böyle daha fazla. Ellerinde mangallar.
Bizi gören gelir.
Tam bizlik. Bakalım böyle.
Babam bizi gören gelir ha, inanma.
Bak burada koskocaman çadır kurmuşlar. O ordu, ordu canım bunlar, ordu.
Daha gelirler olsa kaçarlar.
Bunlar ordu. Burada bak bunlar da yeni geldi. Gündüzcüler gitti, akşamcılar geldi. Taşların üstüne. Bunlar halen daha orada.
Onların kaçmaya niyeti yok.
O maviler mi?
Bizim de kaçmaya niyetimiz yok. Bu da Serpil'in gözleri.
Vücut kremimi aldıydık evden.
<laughs> Annem göremem. Neyini aldıydık?
<laughs> Vücut kremimi.
Kremini sür.
Saç kremimi de şu saçlarımı da
Başka neyini isterdin canım ya? Söyle bakayım.
vallahi unuttuk onları almam. Lakin cildim güzel cildim çatlayacak.
Ahenkle dans edemeyecek cildin.
Mangal kahveci, Türk kahveci içelim yoksa?
Mangal devam. Yap Türk kahveciyi de yap canım.
Hadi. Serpil gel babam.
Evet.
Bugün işte mi?
Bizde değişen bir şey yok. Kebap halen daha devam eder. Işıkları yaktık.
Güzel daha.
Serpil'in bir sözü var.
<laughs>
Söyle babam sözünü.
Ay çıktı. Güneş gitti.
Battı.
Yo
Ay çıktı, güneş battı. Ay gitti, güneş geldi. Güneş gitti, ay geldi.
Öyle değil bacım, lafı unuttum ya.
Gelen giden ne olursa olsun sizin havanız güzel olsun.
Bekle. Gerçek lafı ben söyleyeyim çünkü o gerçek anlatamadı.
Evet, sen anlat babacığım.
Tamam, anlat bakalım.
Ay çıktı, güneş gitti. Güneş battı, ay havada. <laughs>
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 Öyle değil de anlatın ama ben de bilmem.
Anladık anladık.
Anladınız ne ya? Boş ver, anladınız ne?
Yani şimdi hava karardı artık. Gece vaktini yaşarık değil mi?
Evet.
Evet.
Sen ona bak.
Kendimizin de böyle görünür.
Babalar gününüz nasıl gider Boran Bey?
Babalar günü kutlamaya başladık.
Daha yeni başladın.
Şimdi başladık değil mi?
Kaçıncı parti mangaldadır annem baban?
Dördüncü farzdayız. Bir de onun beşinci farzı vardır. Akşam yatmadan önce kahve faslı.
<laughs> Ve halen daha devam eder.
Hem de arkadaşlar.
Ama şimdi böyle soft takılırız artık.
Evet. Evet, burgercik, soyacık, soft bakarık.
Sosis.
Doğru.
Ve evet arkadaşlar, tentimizde yani kampingde ilk günümüz bitti. Şimdi tek kalan şey uyumak. Bilmiyorum onu nasıl yapacağım betonda. Bilmiyorum <laughs> nasıl annem babam yapacak onu bilmem.
Evet, yattık. Kampımıza girdik.
Babamı görebildiğin gibi yüzü.
Çadırımıza girdik ve yattık.
Bu gerçek yüzü. Bir şey yapmadan.
Evet. O birileri sahteydi ha.
<laughs>
Saat 12 oldu. Ve yatıyoruz çünkü sabahtan kalkıp balığa inecek.
Ve şimdi de uyumamız lazım gerçekten. Ben balığa almayacağım. Ben vallahi mışıl mışıl uyuyacağım. Çok uykum var.
Peki. Serpil iddia eder çadırda yalnız kalacak. <laughs> Hadi iyi geceler.
İyi geceler arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa babamla yüzürüm. Hem de bal gibi de yüzerim. Ne? Yok içeri girmem tamamdır.
Allah. Geri gösterme zamanı. Ve evet arkadaşlar, ilk günümüz annem söylesin nasıl geçti.
İlk gün kötü değildi ya. İlk gün yedik içtik ama.
İlk gece, ilk gece.
İlk gece aman Allah'ım ama geçti mi annem? Geçti mi? Bir de nasıl geçti diye sorarlar ya. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
Evet arkadaşlar, şimdi çadırdayız.
Şimdi biz bu çadır işini aceleye getirdik. Söyle hemen. Çünkü bizim babamızın lakabı Hade Boran. Ya bir şey oldu mu daha mesela bir şey yapan evde dışarıdasın. Bir şey yapan daha adam eve geri dönüş yolunda onu da yapalım, bunu da yapalım, onu da yapalım, bunu da yapalım. Eve girmeden hadi demeye başlar. Yani daha eve girip işe girişmeden hadi demelere biz başladık zaten. Bu da öyle oldu.
Gece nasıl geçti?
Kalktık ne aldık? Çadır aldık. Babalar günü hediyesi diye. Ya insan bir bekler, aç bir bak kutusu.
Evet.
Yok. Çadır eve gelmeden çadıra gitmeyi planladı adam. Hadi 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 15 dakikada hazırlandık çıktık biz.
20 dakika çekecekti.
Ne sinek losyonu aldık üstümüze. Hani böyle ısırmasınlar diye sürünün ya fıs fıs.
Fıs fıs.
O da yok. İlaç var ama o dışarısı için. Yatana kadar her şey güzeldi. Geldik girdik içeriye. İnsan yorgan alır bir şeyin altına koymaya. Hadi yatak yoktu o şişme yataklardan. Biz hediye aldık ya eklemedik.
Eskiden vardı da attık. Eskiden vardı da attık.
En azından yorgan alır insan. Bizimki battaniye almış. Üstüne örtünmeye çarşaf alır insan. Sineklerden falan korunsun. Bizimki pike aldı.
<laughs> Ne oldu?
Zaten sıcağın içi. Pike annem o kalın şeyden.
Bu.
Biz
Bunu der.
sıcağına daha sıcak şeylerle savaşmaya çalıştık. Yani sıcağı sıcak yenecek gibi. Neyse. Yattık hadi bu sefer o taşların üstü. Aman Allah'ım Allah'ım.
Beton beton taş değil.
Hatırlamak bile istemem. Döndü ondan sonra başladı sinek. Ya iki tane elim var. Ayağım kaşınır, kolum kaşınır, kafam kaşınır, boynum kaşınır, her tarafım kaşınır. Bizim hadi Boran beyefendi. Senin diyor hüsnü kuruntundur o. Sinek yok. Yok. Kalktık hadi bu sefer. Düşündüm düşündüm aklıma ne geldi? Dezenfektan. El dezenfektanı. Hayat kurtarıcı. Ne için? Çünkü içinde alkol var. Ben aldım oyundan bir yıkandım baştan aşağı bir güzel. Oh. Yattım ve soğukladım da biraz ya annem. Sen ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Seni kopyalarım.
Neyse. Bu sefer başladı beyefendi kaşınsın. Hadi Boran. Gerçekten diyor varmış. Neyse.
Etkisi bitmeden neyse biz böyle yatırık. Hazırlan böyle yercini, pozisyonunu alın ki böyle acı çekmeyeceğin şekilde. Ondan sonra ne olur annem? Her şey güzel. Tam uyuyacaksın. Dezenfektanını da yıkanmışsın böyle. Çişi gelir. Bir Serpil'in çişi gelir, bir babasının çişi gelir. Hadi hepsi biter dışarıdan bu sefer müzikler çıkmaya başlar. Çıstaka çıstak çıstaka çıstak çıstak. Hadi bu sefer gene kafan dağılır. Bunların etkisi bitip de tam uyku moduna geçene kadar dezenfektanın etkisi biter. Bu sefer ne yapan? Baştan dezenfektan sürünün. Tu baştan. Sil baştan. Sinekliği çekemeyeni mi isten? Bilmem ne yapayım mı? Gece uyanın af uf af uf sesler.
Ah ah.
Dışarıdan garip garip sesler gelir. Hadi bu sefer sinirlerim bir de ona bozuldu. Neyse. Uzun lafın kısası 4.30 gibiydi annem. 4.30 gibi böyle sabaha doğru sızdık. Yok ki uyuduk ha, sızdık.
Bize 5.30'da çıkacaktık balık avlamaya.
Evet
Size verdiğim tüyo gibi Facebook'ta.
5.30'da da balık tutmaya çıkacaktık biz. Tam uyumuşuk 4.30-5 kişi gibi. Gibi. Bak uykusuzluktan artık konuşamıyorum görün ya. 5.30'da da bu sefer hadi Boran kaldırdı. Kalktığında balığa gidelim. Aman Allah. Ölmek isterim. Hadi bu sefer Serpil'miş kaldırarak. Serpil nasıl uyur bilin böyle. Ses yok. Kalp atışı yok çocukta. Darma duman olmuş vaziyette. Kalp atışı diye bir şey yok. Ben bunu nereye kaldıracağım be sen? Bu uyanmaz ki, bu top atsan uyanmaz. Akıbet de neyse senin Boran Efendi çıktı gitti şeye. Balığa. Çıkarken da bizim gene o sineklik var ya böyle şey sinek gelmesin diye. Beyefendi çünkü güç kullanır böyle üstünde. Kapatamadı. Bıraktı bizi öyle sineklerle baş başa buğraşta kaçtı gitti balığa. Bir uyandım Serpil'in bir tane sivrisinek alnında. Bak göster annem.
Burada.
Bir tanesi alnında festi akşam yemeği yer. Sabah kahvaltısı yer artık neyse hayvanlar da şaşırdı. Biz de şaşırdık ulan saati. Bir tanesi boynunda, bir tanesi burnunun üstünde. Götürürler. Food festival. Aradım böyle şey yapan bir baktım tabii sineklik açık. Tavana baktım belki de 20 tane sivrisinek. Doymuşlar onlar çıkardılar dinlenmeye çekildiler yukarıda. Neyse biraz dedim kovcalayayım Serpil'in suratından sinekleri. Baktım kaçmaya niyetleri yok. O kadar bir yediler ki şey olun ya böyle çok yiyince böyle aman şiştimden de oturun kalın. Aynen öyle. Şişmiş hayvanlar oturdu kaldı. Kalkamıyor.
Bir tane geçirmiş şakkadan <laughs> öldürdüm ya alnından.
Ben de böyle alnımdan dövdü, uyanmadım.
Böyle. Bir de sabah kalktı tabii, onu da sonradan söyleyelim. Babası çünkü gitti geldi, biz öyle 3-4 saat anca uyuduk. İşte bu sabah 5, 4.30, 5, 9 arası anca uyuduk. Babası balığa gitti geldi, şu uyandırdı. Serpil Hanım bir de bana kızdı. Ne çinmiş kaldırmamışım ki balığa. Oğlum ben seni tokatladım gece kalkmadın. Yok balığa kalkacaktın. Neyse. Velhasıl kelam. Böyle bir gece. Yani kesinlikle kampa gidecekseniz yattığınız yere bir tane şişme yatak. O üstünüze sıkındığınız fısfıslardan %100 bu ikisini almadan ayak parmacığınızı evin dışına atmayın. Size en önemli çağrımdır bu. Atmayın. Rezil rüsva olursunuz. Bütün gece darmaduman olursunuz. Tamam mı annem? Doğru mu?
Doğru mu?
Bu da benimle dalga geçer.
Ve evet arkadaşlar, kampımız bitti. Her şeyi topladık. Şimdi denize gireceğiz. Da birazcık serinleyelim çünkü yorulduk. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.
Bu sefer baban denize girer mi be Serpil? Babanın daha söyleyecekleri varmış. Onun için videonun sonu değil bu ama.
Yolda giderken.
<laughs>
Yolda giderken de videonun sonu olacak. Şimdi eğlenelim. Evet arkadaşlar.
Yüzmemiz bitti.
Yüzmemiz bitti. Eve gidiyoruz şimdi arabada.
Kampımız da bitti.
Kampımız da bitti. Evet.
Evet, sağ salim.
Üzgünüm. Doğruyu söyleyeyim. Gece uyumak kötü bir antrenmandı.
<laughs> Evet.
Evet. Evet, bütün problem neydi?
Biz söyleyeceğimizi söyledik. Var mı bir savunman?
Demek ki bundan sonra kampa gittiğimizde de çadırda kalacak köfte yemeyeceksiniz.
Ne köftesi?
Aha burger köftesi yediniz. Koku ondan çıkarmıştır. Bir öyle be, ne yapayım baba dedi, ben yemedim burger köfte. Ya bütün suç attınız üstüme. Doğru mu lan?
Annem bak sinekleri nereye bağladı?
Evet, sinek radar değil, sinek çağıran o burger köftesinin kokuları.
Ya.
Benim suçum mu? Bilmezdim böyle bir şey olacağını.
Neyse. Babana da söyleyelim. Bu arada ne lakap taktık biz orada artık, nedir lakap babanın?
Hadi Boran.
Ya hadi oran oldu şimdi de.
Hadi Boran.
Sayemde kamp yaparsınız baba. Ben olmasam siz daha evde çıkmazsınız. Daha hazırlığınız hafta cumartesi ancak olur kampa gitmek için.
Hadi Boran. Hadi Boran.
Ha, 10 gün 10 gün sonra gelirdiniz. Öyle hayatı anında yaşayacaksın baba. Mesela ben söylemem. Anlık hayat mutluluktur. Öyle oturacaksın da bekleyeceksin, da planlayacaksın, da yapacaksın. Bak onu konuşana kadar ben bak sen ne dedin bana bugün? Cuma günü geldik, cumartesi geldik.
Bak bitti 2 saatte geçti dedik.
Evet.
Sanki de.
Ama şişme yatak alacak.
Evet, yatak da alacağız. Çünkü ben arkadaşlar uyuyamadım kızımdan dolayı. Hem anasının bir kısmından dolayı.
Aa, aa, aa.
Evet, kızım habire kokulu burger köfteli parfümlü gönderildi. Uyudum ya, ne güzel dedim, ha içtim. Ansızdan sirkelendim, ne olur benim. Vidanjör derler, şu bok yüzü çekerler. Ondan geldi sanki de yanımızda bir akıdır. Çadırın yanından geçer.
Hadi ya.
Ha, hadi ya. Ondan sonra ağrıladın var, yok sinek vardı da, yok taşınız başınız ağrıdı, uyuyamadınız da. Kim uyudu ondan sonra 9'a kadar? Çok şikayet ettiniz ya, yattığınız yer rahat değildir, odur budur.
Evet. Biz kendimiz ondan sonra bütün sinekleri öldürdük.
Ha.
Her tarafı kapattık da öyle uyuduk.
Cumartesi sabahtan kalktım arkadaşlar. Daha ben yarım saat uyku uyudum bugün. Cumartesi sabahtan beri yarım saat uyku uyudum.
Evet.
48 saatte. Bir gün 24 saati babam.
Evet.
Onu da karıştırmayın.
<laughs>
Ha bundan sonra ne yapıyor? Onu da anlaşalım. Bir daha çadır isterseniz. Bir, o altını halledecek. Önce acil alacak hemen yatağımızı.
2.
İki, öyle burger köftesi falan yeme yok. Vallahi ya ben çekemem. Ya nasıl gönderin öyle de?
Sinek losyonu da alacak.
Nasıl çıkar o kokular ya? Nereden çıkar o kokular ya?
Nereden bileyim ben ya.
Kapalı çadırın içinde kaçacak delik de yok. Kaçmak istesen sen kaçarak boğulun.
Evet annem. Hadi. Baban da tatmin oldu. Söyleyeceğini söyledi.
Daha söylememin yarısını söyledim ama neyse attık içimize. Gene.
Mesela bugün mesela bugün arabada uyuduğu zaman ne hikayesi gördün? Arkadaşlar ona da anlat.
Ha ancak da şikayet ettiniz beni. Hadeci Boran, Hadeci Boran. Ve bu Hadeci Boran olmasa bu düşündüğünüzün üçte birini de yaşamazsınız siz.
Ya ya ya.
Doğadın bana Hadeci'yim de yaşarsınız siz. Yoksa babacığım bak <laughs> anana kalsa tamam sonra hallederim Ayşe.
Hadi Boran. <laughs>
<laughs> Ona kalsa sana söyleyeyim sen 15 yaşında çadıra baştan, kampa baştan hallederiz annem, hallederiz.
Sonra hallederiz.
Yapacak ya. Gidecek ya. Ha. Bir üstüne daha geçer üstünden babam.
<laughs> Sonra hallederiz.
Sen ne dedin annene? Babama kızma dedin de bak ne güzel dedin, tez küçük yaşta çadıra başladım demedin.
Evet.
Ya. İşte bu Hadeci baba sayesinde oldu.
Hadi, hadi Boran.
Hallederiz Ayşe sayesinde. Olmuş olsa babam 15 yaşında olurdu o. Hallederiz Ayşe.
E tamam. Sen de bağ bulduk.
Sen de hallederiz Ayşe'sin bana.
<laughs>
Hallederiz Ayşe.
Hadi annem. Çav çav yap da.
Bye.
Çav çav bir köpektir. Çin aslan derler. Çav çav geçer. Çav çav değil, çav çav.
Baban bir aldı sazı eline susturamıyor kendini ha.
Öyle. Gıcığım siz artık o videoyu çekmeyeceydiniz.
Hadi, hadi Boran Bey lütfen.
Bye. Daha fazla videolar isterseniz mesela böyle camping videoları like, abone ve comment atmayı unutmayın. Bye. Sizi çok seviyorum. Bu çok eğlenceliydi.